Tabii bizim bu tabloda C H P'nin aldığı illerin hiçbir tanesinde Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı dolayısıyla AK Parti'nin kaybetmesi söz konusu değil. Buna bütün iller tek tek hatta kontrol edilebilir. C H P aldığı illerde Yeniden Refah Partisi'nin aldığı oyun daha üzerinde bir farkla bu illeri aldı. Dolayısıyla bizim herhangi bir partiye kaybettirme veya kazandırma diye bir durumumuz söz konusu değil. Diğer bir önemli konu da Yeniden Refah Partisi bu seçimde olmasaydı, seçime girmeseydi de Yeniden Refah Partisi'nin aldığı belediyeleri bu sefer bir başka parti alacaktı. Çünkü seçmen değişim istedi. Mevcut AK Partili belediyelerden memnuniyetsizliğini ifade etti ve bir alternatif aradı. Bu bazı illerde C H P oldu, bazı yerlerde İyi Parti oldu, bazı yerlerde de Yeniden Refah Partisi oldu. Dolayısıyla bizim aldığımız ilçe belediyeleri, il belediyeleri, bunlarda biz seçime girmesek de, biz almasak da yine AK Parti'nin kaybetmesi söz konusu olacaktı. Çünkü bir değişim isteği vardı. Belediyelerde yapılan yanlışlar, yozlaşma, dejenerasyon, metal yorgunluğu pek çok sebeplerden dolayı toplum bir değişim istedi. Bunu da dediğim gibi bazı yerlerde C H P'ye yönelerek, bazı yerlerde İyi Parti'ye, bazı yerlerde Yeniden Refah'a yönelerek bunu ortaya koydu. Bazı yerlerde de zaten eskiden beri H D P'nin aldığı yerler var. Dolayısıyla aslında AK Parti'den zaten bir şekilde kopan, kopmuş olan oyların Yeniden Refah Partisi'nde toplanması söz konusu oldu. Yoksa Yeniden Refah Partisi kurulduğu için oradan onlar koptu demek çok doğru olmaz. E, bu oylar C H P'ye veya İyi Parti'ye veya bir başka partiye gideceğine Yeniden Refah Partisi'ne gelmiş oldu. Biz bunu bu şekilde açıklıyoruz. Ve bizim kazanamadığımız, Yeniden Refah Partisi'nin de kazanamadığı illerde de, C H P'nin kazandığı illerde de dediğim gibi bizim oy oranımız her zaman aradaki farktan daha düşük bir şekilde kaldı. Bütün illerde bu.